Evet arkadaşlar, bir sıkıntıdan dolayı e, biraz önceki videomuz on bin özel videomuz gitti. Yani gerçekten çok özür dilerim. Açamayacağım videoyu. E, yani kaç tane? beş tane küçük, üç tane büyük, bir tane de mega kutumuz vardı. E, gitti arkadaşlar. Yani garip hissediyorum. Çıkan karakter Jackie oldu arkadaşlar. Jackie'nin çıkışını, fotoğrafını size atarım. Ar- Ekstradan da e, Nita'nın, Piper'ın aksesuarı çıktı. Ve Nita'nın, Nita nerede? Ha. Nita'nın da aksesuarı çıktı arkadaşlar. Üzgün müyüm? Üzgünüm. Ben size hemen videoyu durdurup e, göstereyim o çıkan karakterin şeklini. Evet arkadaşlar, böyle göstereyim. Jackie çıktı. E, videodaydım zaten, sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten çok özür dilerim ama on bin, on bir bin ne özel videomuz daha güzel gelecek. Yani daha iyi gelecek. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Bu arada ben de iki, iki savaş kutusu, bir büyük kutu açtım.
Heh.
Hiçbir şey çıkmadı.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi on bir bine özel videomuz daha yakın ve daha güzel bir şekilde gelecek. Sizleri seviyorum.
Ama ben nerede
Görüşmek üzere. Bay bay.